Arkadaşlar bugün Kur'an kursu çantamı size göstereceğim. Şimdi ben Kur'an kursuna gidiyorum. Ve Elif Bağım var böyle bir tane. Ya Kur'an ya da Elif Bağ var. Eğer Elif Bağ, günün sonunda da yani videonun sonunda da dersimi yapacağım. Yani evet, Kur'an kursu Elif Bağ yani. Ben şu an çok gerilerdeyim. Buradayım, dokuzdayım. Bugün ya yani pazartesi günü buraya geçeceğim. Ona gideceğim. Ama şimdi buradayım. dokuz. Şimdi böyle arkalarını ve doğa, doğa var. En arka sayfası, sayfasında adım yazıyor. Bakın. Elif Meryem Coşkun. Böyle. Ve dualar var. Ben şu an Ettehiyyatü'deyim. Ve okuyamıyorum Ettehiyyatü. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü yettayyibat. Devam getiremiyorum. Neyse şimdi bir tane böyle klasik kalem. Bir tane de pembe silgi. Pembe. Pembe. Ve çantamı ve cüzdanımı en son göstereceğim. Bayılacaksınız. Özellikle şey fanları bayılacak. Yani söyleyemiyorum ama. Bir tane dini bilgi. Ama kullanmıyoruz zaten. Hep hocalar kullanıyor. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Elif var. Gösterdim Elif var değil mi? Evet, böyle bir defter var not tutmak için. Bir tane de böyle. Bakalım başka ne kalmış? Bitti mi? Şimdi ilk cüzdanımı göstereyim. Sizce neyle? Göstereyim. Ay, gördünüz. Çok komik, çok güzel. Evet arkadaşlar, dişim çıktı. Çok aptal benzesem de. Neyse. Bakın, krem melodi. Kırpalın, kırpalın, kırpalın. Yazılı yani. Videoyu sil al. Kırpalım.
Çantamı gösteriyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ve böyle iki cepli. İki cepli. Önü, önü iki cepli. İçi tek, içi tek böyle. Bu arada içi fermuarla kapanabiliyor. Bakın. Göremiyorsunuz. Evet. Kapanıyor, açılıyor. Kapanıyor, açılıyor. Şimdi ben bunların dersime lazım olanlarını koymayacağım. Dersime lazım olanları koyacağım. Ay koymayacağım. Koymayacağım. İşte tam tersi, siz anladınız. Abi orada ve eşarp var başörtmek için. Selamun aleyküm. Şu an bizim üçüncü haftamız. Ha, üçüncü haftamız değil, üçüncü haftaya geçeceğiz. Bugün cuma. Cumartesi, pazar. Yani pazartesi günü üçüncü haftamız canlarım. Daha yazın son gününe kadar var. Neyse şimdi böyle bizim Kur'an kursunda dersleri bittiği anda oynatılıyorlar. Oyuncak ama oyuncaklar da var. Yani ben pek oynamıyorum. Ben oynuyorum. Ay ben oynamıyorum yani. Şaka yaptım. Ben de az oynuyorum ama onlar hemen oynuyor. Şaka yaptım bu arada. Gerizekalılar ikisi de. Dersi dinlemiyorlar, oyun oynuyorlar. Bizim de duyamıyoruz dersimizi. Neyse. Alışacağız. Neyse şimdi. Sebera. Sebera. Z. L. M. B. S. B. S. R. F. A. R. F. A.
Bir kız ölmüş, ruhu büyük kadın olmuş. O şarkının anlamı, o şarkının anlamı çok kötü ya. Kızın yaşadığı olay çok kötü. Kız ölmüş, ruhu büyük kadın olmuş. Oha, simsiyah kırpal. Yine her şey kırpal demem peki. What is this? I'm a queen car. Neyse. Zekera. Zekera. You kiss me, side eye, side eye. Ramla. Evet, D bu, bu da Z. <gasps> Çenem. Çenem çok acıyor. Çenem. Çe. Çe. Çenem. Neyse, bu neydi? Heh, D. D A L Z. Ay, D A L D A L. K T M K T M S H H S H R S H R. Neyse, son bir tekrar yapıyoruz. Sonra bitiyor. Ya da üç kez okuyacağız. Bu iki. Emera Emera T T R K T R K D H B T H B Z H B Z H B M N A M N A. Menemen gibi oldu ya. Canım menemen çekmedi, ben çünkü menemen sevmiyorum. Menemen sevmiyorum. Menemen. V V N J K. Neyse. Bay bay arkadaşlar.
Göz boyası. Makyaj yapacağım. Arklarım iki yüz bir abone olmuş. Hepinize çok teşekkür ederim. Bay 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 aşklarım. Ay. Biraz. Sim gözükmüyor mu ya? Bay bay aşklarım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.